Sevgili öğrenciler, indikatör tanımını yaparak dersimize başlayacağız. Asitleri ve bazları ayırmak için kullandığımız doğal veya yapay ayıraçlara indikatör diyoruz. Asit ve baz ortamlarda renk değiştirerek bize elimizdeki malzemenin asidik ya da bazik olduğunu gösteren ayıraçlardır. Gül yaprağı, kırmızı lahana ya da mor lahana diyoruz. Üzüm suyu gibi doğal indikatörler olabildiği gibi turnusol kağıdı, metil oranj, metil turuncusu, timol mavisi, fenolftalein gibi yapay indikatörlerimiz de var. pH, asit ve baz çözeltilerini tanımak için kullandığımız bir skala, bir ölçü, bir cetvel. 0 ile 7 aralığında asit çözeltileri, 7 ile 14 aralığında baz çözeltileri, tam nötr 7 değerini taşıdığında da nötr çözeltilerden bahsediyoruz. Turnusol kağıdı çocuklar, eğer çözeltimiz asitse turnusol kağıdı mavi turnusol kırmızıya dönüyor. Eğer çözeltimiz bazsa kırmızı turnusol maviye dönüyor. Yani bazik maddelerin turnusol kağıdını eninde sonunda maviye çevirdiğini düşüneceğiz. Yine asit maddelerinin de turnusol kağıdını asit çözeltisi ise kırmızıya çevirdiğini düşüneceğiz. Şimdi pH'in 3 olması, pH'in 14 olması ve pH'in 1 olması bize elimizde hangi çözeltilerin olduğunu söyler. pH'in 3 olduğu çözeltiye baktığımızda 0 ile 7 aralığına düşen bir skalaya sahip. Yani bu kapta kesinlikle asit çözeltisi var. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Burada kırmızı renk dönüşümü olur. pH'in 14 olduğu bir kaba bakalım. pH'in 14 olduğu elimizde bazik bir çözeltinin olduğunu söyler. Bazik çözeltiler kırmızı turnusolu maviye çevirirler. Mavi bir turnusol kağıdı batırılmışsa bu çözeltide turnusol kağıdı hiçbir renk değiştirmez. Mavi olarak kalır. pH'in 1 olduğu bir çözeltide pH'in 1 olması demek elimizde asit çözeltisi olduğunu söylüyor. Kırmızı turnusol kağıdını asite batırırsak kırmızı olarak kalır. Bizim bu çözeltiye mavi turnusol kağıdı batırmamız gerekiyordu. Mavi turnusol kağıdı batırsaydık kırmızıya dönüşürdü.
Elimizdeki çözeltilerin limon suyu, sabunlu su, maden sodası olduğunu biliyorsak, limon suyu bilmemiz gereken hayatımızdaki asitli çözeltilere örnektir. Sabunlu su bazik çözeltilere örnektir. Maden sodası da bazik çözeltilere örnektir. Limon suyu asitik olduğu için pH 7'den küçük, sabunlu su pH 7'den büyük, maden suyunda da pH 7'den büyük. pH'i 3 olan bir çözeltinin üzerine su doldursak çocuklar. pH'i 3 olan çözelti asit çözeltisidir. Asit çözeltisinin üzerine su eklediğimizde çözelti seyreltik asit çözeltisine dönüşür. Doğru ifade. Seyreltik asit çözeltisinde pH 3'e göre daha da artar. Yani 4 olabilir, 5 olabilir seyrelme durumuna göre. Yeterli mi? Yani doğru bir ifade. pH artar ifadesi doğru. Yeterli su eklenirse pH 7 olur. Bir asit çözeltisine su ekleyerek pH'i 7 yapamayız çocuklar. Üçüncü ifade yanlış. 1 ve 2 ifadeleri doğru.